Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G New State videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar evet, yavaş yavaş yolun sonuna doğru geliyoruz. P U B G New State'te öyle gibi duruyor şu an. Yani ne zamandır işte iki tane alfa testi geçti. Ne bileyim Şubat'ta biliyorsunuz ilk trailer'ı falan yayınlandı. Bu oyun ne zaman çıkacak? Hepimiz bekliyoruz böyle. Bütün yani sayfaları takip ediyoruz. Kore tarafında olsun, Avrupa tarafında olsun, her yerde tarih şu mu olur bu mu olur derken sanki artık tamamen netleşiyor gibi. E, P U B G New State arkadaşlar bugün hem Instagram'da hem Twitter'da şöyle bir şey paylaştı. Şöyle göstereyim size. Coming soon yazıyor arkadaşlar. Artık son trailer'ı paylaşacaklar. Şöyle oradaki yapılan açıklamada da arkadaşlar P U B G New State lansman fragmanı yayınlanmak üzere. Videonun yayınlanmasıyla birlikte hepinizin sabırsızlıkla beklediği büyük haberi duyuracağız. Yani çıkış tarihini. Bu yüzden bizi takip etmeye devam edin diyorlar arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimalle en sonunda yirmi birinde diye biliyoruz biz. İşin açıkçası daha doğrusu ben öyle biliyorum. Ee, bazı yerlerde de yazıyor. Belki görmüşsünüzdür illaki. Bu duyuru yirmi birinde yapılacak diye olacak diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Bugün ayın on dokuzu, yani son iki gün var duyuruya. Oyunun çıkış tarihi de bildiğimiz kadarıyla iOS'larda verilen tarihlerde otuz bir Ekim'di ama iki gün sonra artık tam tarihi alacağız. Ama tabii bizim isteğimiz Ekim'in içinde çıkması, büyük bir ihtimalle de Ekim'in içinde çıkacaktır diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, New State bu şekilde bir haber yaptı. Hemen burayı bir geçersek size oyunla alakalı arkadaşlar, böyle oyun çıktığında abi şu neydi falan filan dememeniz için birkaç böyle açıklamalar yapacağım. Böyle oyunla bilgi diyeyim, daha doğrusu bilgiler vereceğim. Bu arada e, oyunun bu gerçekliğiyle alakalı da burada birkaç bilgi var. Onlardan da bahsedeceğim. Silahlı çatışmaların dürbün kullanılırken daha da gerçekçi hissettirmesi ve hızlanma efektleri ve balistik sistemi uygulanmış diyor oyunda. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim. Mesela P U B G Mobile'de biraz daha farklı. Bir yere tutunduğunuzda daha hızlı çıkıyorsunuz ama P C P U B G'de de görmüşsünüzdür. Bu tu-, tutunma kısımları olsun. Biraz daha yavaştır. Yani daha gerçekçidir. Bunda da arkadaşlar P U B G New State'de de o şekilde oluyor.
Şöyle bir aşağı inersek. Tabii dronların, dronlarla alakalı olay var biliyorsunuz. Para biriktiriyorsunuz. İşte drone çağırabiliyorsunuz. Veyahut da normal drone da kullanabiliyorsunuz. E, bu para biriktirdikten sonra arkadaşlar işaret fişekleri çağırabiliyorsunuz. İşte yeşil işaret fişeği var. Kırmızı işaret fişeği var. E, bununla alakalı kırmızı işaret fişeği zaten normal drone atıyor ama yeşil işaret fişeği ölen arkadaşınızı geri maça çağırabiliyorsunuz. Tabii hangisini istiyorsanız o arkadaşınızı çağırabilirsiniz. Veyahut da iki arkadaşınız da yeşil işaret fişeği var. İki arkadaşınız ölmüştü. Takımı tekrar toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra bir olay. Silah özelleştirme kiti olayını da e, göstermiştik daha önce de. Böyle bir özellik geliyor oyuna. Silahlarla alakalı daha böyle e, şarjör kapasitesi artıyor. Bazılarında belki mermi hızı artıyor, sekmesi azalıyor. Yeni yeni özellikler ekleniyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi takım ol squad modunda da burada biraz eğlenceli bir durum oluşacak. <laughs> Mesela biz canlı yayınlarda yaşamıştık bunu. Rakibin oyuncusunu düşürüyorduk. Hemen kaldırmaya gidiyorduk. Adam el ediyordu, kaldırıyordu. Kendi takımımızı alıyorduk. Böyle çok böyle takım değiştiren arkadaşlar olmuştu. Ama bayağı bir eğlenceli oluyordu. Ama tabii takımınız arkadaşlar işte dört kişiden fazla olmuyor. Ama mesela diyelim e, toplamda belli bir sınır yok. İstediğiniz kadar adam kaldırabilirsiniz. Toplam dört kişiyi geçmediğiniz sürece. Bazen sol tarafta şurada görebiliyorsunuz adam sekizinci adamı kaldırıyor. Ama toplamda yine dört kişiler. Yani o durumda kaldırmaya devam edebiliyorsunuz. Şimdi e, arkadaşlar oyuna başka yeni içerikler geldi. Fragmanda gösterildiği gibi diyor. Daha önceden de gösterebiliyorsunuz. Oyunculara araç kapılarıyla etkileşime geçebilir ve doğaçlama bir siper için e, açılabilir kalkan olarak kullanabilir diyor. Kapılar biliyorsunuz açılabiliyor P U B G New State'te. İşte farklı yelekler falan var. Ek bagaj olayı var araçta. Ayrıyeten elektrikli araçlarla alakalı birkaç bilgi vereyim arkadaşlar size. Elektrikli araçlar mevcut benzinli araçlara göre farklı özellikleri varmış. Bunlar e, benzin değil, bunlar için akü topluyorsunuz arkadaşlar. Ve elektrikli arabalar e, bir takviye kullanımında yüksek hızlara çıkabilir ancak e, bu aküyü daha hızlı boşaltır. Yani turboya bastığınızda diyor. Mavi bölgede arkadaşlar enerjisi daha çabuk bitiyor elektrikli aracın. Tabii diğer araçta öyle bir şey yok, benzinli araçta. Ama elektrikli araçlar arkadaşlar hasar olarak benzinli araçlardan e, şeyi daha kuvvetli. Yani hemen patlamıyor araçlar. Benzinli araç daha hızlı patlıyor ama elektrikli araç biraz daha dayanıklı yani daha doğrusu. Tramvayları biliyorsunuz. Tramvaylar araçlardan yavaş ama koşma hızından hızlı. Bunu kullanabilirsiniz. Yani sadece tramvaylardan atlamayın, önüne çıkmayın çünkü öldürebilir. Harita arkadaşlar yine sekiz kilometre civarında Troy haritası. on özel bölge var. Yani on büyük alan var arkadaşlar. Loot yapabileceğiniz bölgeler oyun içinde.
Burada başka... Ha, mesela şurada diyor ki her bir alanda onu diğerlerinden ayıran özellik öğeler bulunur. Bak burası çok önemli. Laboratuvarda mesela şeyler var, camlar var. Şeffaf, kurşun geçirmez. Adam sizi gördüğünde direkt tarayabilir ama kurşun geçirmeyeceği için hiçbir şey olmuyor. Burada da farklı taktikler geliştirebiliyorsunuz ama mezarlıkta da farklı bir şey var. Mezarlıkta da kargalar var. Ve sizin yerinizi belli edebilir. Pustunuz diyelim. Veyahut da rakip pustu. Karga oradan bir ses çıkarıyor veyahut da uçuyor falan. Adam diyor aha orada adam var. Oradan da olayı şey yapabilirsiniz. on bölge dediğimiz olay bu. Askeri kamp, işte karavan parkı, laboratuvar, tramvay fabrikası, A V M, karakol, sergi salonu, mezarlık, lüks ev ve belediye binası arkadaşlar. Şu lüks evlerde güzel loot oluyor, onu söyleyeyim. Bir de bu yeni araçları oradan da bulabiliyorsunuz ve ayrıyeten e, sergide de oluyor diye biliyorum sanki yeni araç. Bu hızlı giden, bize özel bedava vereceği. Şurada da zaten resimlerini arkadaşlar görebiliyorsunuz. Karavan parkı. Karavan parkı biraz karışık. Yani nereden kimin çıkacağı belli olmuyor. Laboratuvarın lootu da gayet çok güzel. Deli loot var. A V M'de güzel loot olarak arkadaşlar. Sergi salonunda burası. Şurayı ilk zamanda acaba diyorduk stadyum olabilir mi diye. Çünkü yukarıdan bakıldığında bir stadyum havası veriyordu arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar genel bir sizi bilgilendirmek istedim. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bu arada yine P U B G New State'e kayıt olmayı unutmayın. Çünkü artık son günler. Kaydınızı yaptırın abi. Biliyorsunuz bu Lamborghini <laughs> herhalde öyle bir şeydi o arabanın markası. Ee, onunla alakalı oyun bir desen verecek arkadaşlar. O deseni de kaçırmayın. Hiç olmazsa oyunun en eskilerinden biri olursunuz. İlk araba deseni sizde olur. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Şimdi burada size ekstra başka bir şey söyleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Evet. P U B G New State ile alakalı durum bu. Arkadaşlar kimler kayıt oldu? Kimler kesinlikle oyunu indirecek veyahut da oynayacak yorumlar kısmına yazsınlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.